Hocam selamlar. Soykırım konusunda ABD sürekli gerçeği söylerken, tavır alırken Rusya benzeri bir şey yaptı mı? Soykırım hadisesini 50 yıl aradan sonra yeniden piyasaya çıkaran, yeniden gündeme getiren Sovyetler Birliği'ydi. Amerika değildi 1965 yılında. Bunu bir kere aklınızdan çıkarmayın. Fakat hadisenin Türkiye'yi dövmek için bir sopaya dönüştürülmesi 1974 yılından sonra Amerika'nın politikasıdır. Amerika'nın bilmem nesinde değil Ermenilerin başına ne geldi? Ermeniler kimdir? Kaç kişi bilir Amerika'da Ermeni nedir? Derdi nedir bunların? 107 sene önce birkaç ihtiyar öldürülmüştü. Bana ne? Budur Amerika'nın yaklaşımı. Ama Türkiye Kıbrıs'ta ciddi bir suç işledi. Uluslararası düzenin temel bir takım ilkelerini ihlal etti 74'te. Bunun üzerine neler oldu diye bence siz yapmanız gereken Temmuz ayı sonundan itibaren, Temmuz 1974 sonundan itibaren dünya basınını şöyle bir tarayın. Türkiye hakkındaki haberleri izleyin. Orada bir olay oldu. Orada bir şeyler oldu. Çünkü ne oldu ben size söyleyeyim. İkinci Kıbrıs çıkartmasından sonra dünyanın belli başlı şehirlerinde, Paris'te, New York'ta, işte şurada, burada, Türk kurumlarına, Türk Hava Yolları ofislerine yönelik gösteri ve saldırılar oldu. Camını, penceresini indirdiler, insanları dövdüler. Bu daha önce görülmemiş bir hadise. Hiç görülmemiş bir hadise. NATO üyesi bir ülke. Bu. Peşinden bir takım Kıbrıslı Rum teşkilatlar ortaya çıktı ve Türklere karşı bir cihat, bir savaş, bir terör eylemleri önerisinde bulundu. Sonra onlar birden çekiliverdiler piyasadan ve ASALA çıktı ortaya. Çok kısa bir süre içinde oldu bunlar. Yani olayların içindeyken bazen fark etmiyorsun süreci. Ama aradan zaman geçtikten sonra perspektifle baktığın zaman orada neler olup bittiğini çok net görüyorsun. Yani birden Türkiye'nin geçmişinde kalmış ve geçmişinde kalmasında herkes açısından fayda bulunan bir iskeleti dolaptan çıkarıverdiler.
Ve Türkiye bu basit oyuna, bu basit tuzağa aptalca gidip düştü, böyle long diye düştü içine. Soykırım olmamıştır. Ah siktir olmamıştır. Herkes biliyor olduğunu.